Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben AsasCengiz. Arkadaşlar bugün sizle Protean'da bir saat toplayıcılık yapacağım ve ne kazanacağımıza videonun sonunda ulaşacaksınız. Bir beğeni ve hype gelirse basmanızı istiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup destek verin. Hadi görüşürüz. Kemiklerimizi basalım hemen. Hadi bakalım. İlk ağacımızı keselim. Şöyle. Toplamaya devam arkadaşlar. Sürenin bitmesine sekiz dakika kaldı. Bir saatin bitmesine. K S'ye çok uğradım. Bayağı bir. Ağaç çok yakaladım. Mining, bak, mining'i toplamışlar hep. Mining bulamadım fazla.
Kulley de benim kankam ya. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hype gelirse de basın. Bakalım. altı dakikamız kaldı. altı dakika sonra sonuçlar açıklanacak. Hadi bakalım. Şuradan gidelim. Hep ağaca denk geldim. Yani mining falan çok nadir. Millet herhalde mining'ini kasmak istiyor. Aha, bir ağaç sürüsüyle karşılaştık yine. Vur baba yiğit. Vur. Vur ağaca. Zaman da hızlı geçiyor. <laughs> beş dakika kaldı. Mining'leri hep toplamışlar. Bir de şey bastıydım. Mining. X P falan bastıydım. Şansa. Bir daha basmayacağım. <laughs> Sadece şey işime yaradı. Woodcutting'in hızlandırıcısı. Speed aldıydım. Woodcutting Speed. O işe yaradı. Binelim aslanımıza.
Yani şuralarda bir mining olacaktı diyecektim. Bilmiyor da. Bir saatin sonuna geldik arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, hesaplamayı yaptım. Iron Ore beş K, Copper Ore on iki K, Copton yedi falan işte. Şeyde on yedi K stack. Stack. Bak şöyle göstereyim size. on yedi K'ya satarsın yani. O şu an en düşük on altı dokuz yüz elliden. Ee, neyse. Ee, Pinewood on K. Şunu geç. Bu zaten <laughs> para etmiyor fazla. Oakwood da on iki K'dan. Toplamda bir saat içindeki hasılatımız iki milyon dokuz yüz elli dört hani. üç kaymadı. üç milyon. Allah bereket versin. Normal bir zaten bir tane şey yapsanız, ee, yerde farm yapsanız Hakart'ta yaklaşık bunun civarı bir şey kazanırsınız. Yani onda şeyiniz yok, potunuz yok, bir şeyiniz yok. Normal sadece topluyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ee, sizden ricam hype gelirse de hype'a basın. Ee, üç milyon civarı para kazandık yani bir saat içinde. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.